Artık takımların yeni gözdesi, o takımlardan birisi de Samsunspor. Samsunspor'un da kıymetli değerli hocası Ertuğrul Sağlam yanımızda. Türk futbolunun da önemli isimlerinden bir tanesi. Hocam hoş geldiniz A Spor yayınına.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tertemiz hava, bol oksijen. Önce oradan başlayalım. Kamp nasıl gidiyor?
Bir defa işte siz de gördünüz. Muhtemelen e, aşağılarda havalar çok bunaltıcı. Burada sizin gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel, temiz, serin, e, tesis çok güzel. Sahalarımız güzel. Hakikaten çok e, güzel bir yerdeyiz. Hani daha belki senelerde biz e, birçok takımla yurt dışına gitmiştik. Ve orada işte Avusturya, Almanya, Hollanda'da kamplar yaptık. İşte böyle yerler bulduğumuz zaman aman ne güzel bir yer, işte cennetten bir köşe derken aslında kendi sahip olduğumuz bu güzellikleri de meğerse görmüyormuş.
Keşfetme imkanı bulduk değil mi?
E, dolayısıyla e, tabii ben bundan sonraki süreçte şunu istiyorum. E, zaten hem e, bu salgın süreci hem kulüplerimizin ekonomik durumları artık birçok takımımızın yurt dışı kampını biraz daha böyle imkansız hale getiriyor. O yüzden e, otel müdürümüzden de rica ettim. Diğer arkadaşlarımızdan da rica ediyoruz. Farklı yerlerde işte bu gibi e, tesis şansı olan arkadaşlarımızdan da rica ediyoruz. Lütfen tesislerin kalitesini arttırsınlar. İşte sahaların kalitesini arttırsınlar ve biz de paralarımızı yurt dışına e, götürmeyelim. E, biliyorum ki birçok takımımız şimdi yurt içinde kamp için e, çeşitli alternatif kamp merkezleri arıyor. Benim çağrım şu olacak. Tabii ki e, hakikaten güzel yerlerimiz var. E, yurt dışı sevdasından vazgeçelim ve kendi değerlerimize, e, sahip olduklarımıza biraz daha önem verelim. Onlara sahip çıkalım. Ve biz de burada bu girişten sonra hakikaten çok güzel bir yerde çok güzel bir kamp dönemi geçiriyoruz. İlk bölümümüzü biliyorsunuz yirmi Temmuz'da başladık. otuz Temmuz'a kadar yine buradaydık. Ee, hiç kimse kamp yapmazken biz kamp çalışmalarımıza başladık. Niye diyeceksiniz?
Neden hocam?
Ee, biliyorsunuz biz en son maçımızı on beş Mart'ta oynadık. on beş Mart'tan sonra bir üç gün bir araya geldik. Sonra federasyonun kararı işte maçlar oynanmayacak dediler. Sonra tekrar toplandık. Oynanacak dediler. Ee, bir iki haftalık yirmi günlük tahmin ediyorum bir kamp dönemi geçirdik Samsun'da. Ondan sonra tekrar maçların oynanmayacağı kararı, kararı alınınca on beş Mart'tan sonra biz maç oynamadık. Dolayısıyla önümüzdeki sezon birinci ligde oynayacağımız rakiplerimizin birçoğu da Temmuz'un yirmi beşine kadar e, sezonlarını devam ettirdiler. O yüzden diğer rakiplerimize nazaran fiziksel olarak biraz daha gerideyiz, dezavantajlı durumdayız. Bu dezavantajı ortadan kaldırmak için oyuncularımızın da iyi niyetine e, sığınarak, onlardan da hoşgörü bekleyerek erkenden başladık. İkinci etap çalışmalarımız da bayramdan sonra başladı.
on sekizine kadar buradayız. Son dört beş günü iki tane maç oynamak üzere Bolu'ya geçeceğiz. Ondan sonra da artık Samsun'da e, lige devam edeceğiz. Lig hazırlığına devam edeceğiz. Ki biliyorsunuz e, hedefimiz e, biz buraya imza attığımız dönemde beş yıllık bir projeksiyon içerisinde kısa, orta ve uzun vadede hedeflerimizi herkesle, bütün futbol kamuoyuyla, taraftarlarımıza, camiamızla paylaştık. Kısa vadede önce ikinci ligden birinci lige çıkalım. Orta vadede birinci ligden Süper Lig'e taşıyalım, hak ettiğimiz yere gelelim. Sonrasında da Süper Lig'de kalıcı olan, zirveyi zorlayan ve e, tabii o zaman altıncı şampiyon e, diye bir anons yapmıştık. Ama Başakşehir'den sonra inşallah Türkiye Süper Ligi'nin yedinci şampiyonu olmak için mücadelemizi devam ettireceğiz. Ama
Transfer nasıl gidiyor hocam? Ama dediniz, o cümleyi tamamlayın, evet, ondan sonra transfere.
ama şu anda tabii e, uzun vadedeki hedeflerimizi bir kenara bıraktık. Günü iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bütün enerjimizi, bütün konsantrasyonumuzu ve gücümüzü bu seneye harcayıp e, Samsunspor'u layık olduğu Süper Lig'e taşımak istiyoruz. Amacımız bu. Transfer çalışmalarımız da güzel gidiyor. Her ne kadar
Yıldız oyunculardan bahsediliyor hocam. Ee, kimdir bunlar? Bir isim var mı?
ya bizim için yıldız futbolcu bizi Süper Lig'e taşıyacak, takımına e, hem saha içerisinde hem saha dışarısında enerji katacak e, oyuncu bizim için yıldız oyuncudur.
Ee,
Fazla para verilen, işte e, ismi e, duyulmuş fakat işte son dönemine gelmiş, performans alamayacağımız oyuncuları kastetmiyoruz burada. Sonuçta bizim için takımına en fazla katkı sağlayan, o formayı e, en fazla, en yararlı bir şekilde e, terleten ve kendini e, buraya ait hissedip o formanın hakkını veren oyuncu yıldız oyuncudur.
yani takımın ekonomik durumunun e, iyi olması e, çok da önemli değil diyorsunuz. Yani katkı sağlasın takıma ama
Yani şunu insanlar bu şekilde anlamasınlar. Allah razı olsun. Yüksel Yıldırım e, başkanımız geçen sezon başı geldi.
başkan.
İşte İsmail Uyanık başkanımızla takımı aldılar. Sonrasında işte e, çalışmalara başladılar. Geçen sene olmadı ama bu sene biz e, ikinci ligden kurtulduk. E, ve sonrasında da işte böyle kendimize çok daha büyük hedefler koyabiliyoruz. Sağ olsun, eksik olmasın. O, o büyük bir sorumluluk aldı. Çok büyük de fedakarlıklar yapıyor. Bugün işte ekonominin sıkıntılı gitti dediğimiz anlarda bile çıkıp işte e, yüz yüz yirmi milyon lira e, ortaya koyarak hem takımı bu bataklıktan kurtardı hem de işte Samsunspor taraftarının gelecek adına böyle güzel e, hedefler, güzel hayaller kurmasına e, Vesile oldu.
Ki o hayaller de bir bir gerçekleşiyor gördüğümüz kadarıyla.
Ben tabii inşallah onları da hep beraber gerçekleştireceğiz. Ben tabii hem e, takımım adına, ki Samsunspor bizim için çok e, önem arz ediyor, çok şey ifade ediyor. Hem takımım adına, hem camiamız, hem taraftarımız adına kendisine bir kere daha teşekkür ediyorum. İnşallah onun bu iyi niyetinin ve yaptıklarının karşılığını biz hep beraber çok çalışarak, hem e, hedeflerimize birer birer ulaşarak, hem de onun o harcadıkları, verdiği emekler, çektiği sıkıntıların karşılığını da başkanımıza bu büyük e, hedeflere birer birer ulaşarak o, o mutluluğu ona, gururu yaşatmak istiyoruz. E, biliyorsunuz Samsun güzel bir şehir. E, ülkemiz için de çok şey ifade ediyor. Bunun yanında çok önemli bir futbol geçmişine sahip, futbol kültürüne sahip, taraftarlık bilincinin çok üst seviyede yaşandığı, ayrıca tesisiyle, çok modern stadıyla, işte şimdi yeni altyapı e, tesisimiz inşa ediliyor. Oraya da yaklaşık yirmi yirmi iki milyonluk bir e, şey yatırım yapılıyor. Altyapısıyla, futbola ait değerleriyle, e, ortaya koyacağı e, futbol adına güzelliklerle inşallah Türk futbolunun tekrar lokomotifi olacak ve isminden çokça bahsedilecek bir e, takım, bir kulüp haline gelecek. Biz bunun için çalışıyoruz ve çalışmalar da gayet güzel gidiyor.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok
Siz de sağ olun.